Tarikatına estağfurullah ve hayır fil cemii. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki helal olan belli, haram olan şeyler bellidir. Onlar arasında da bazı belli olmayan şeyler vardır Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Onun için onları terk etmek daha iyidir. Çünkü Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bütün dinin emirlerini, yasaklarını belirlemiş ama bazen şüpheye düşen şeyler oluyor insanların arasında, şüphe, kafalar karışıyor. Onun için o şüphe ettikleri şeyleri bırakmak daha iyidir. Onların yapması kendine şüphe olduğu için garanti alsın diye o şeyleri yapmamak daha iyidir. Eski zamanın insanlar, eski alimler, taki insanlardı, muttaki insanlardı. Helalı bırak bile şey yaparlardı, yani almazlardı. O kadar nefislerine sert olurlardı. Başkalarına müsamahalıydılar da kendi nefislerine daha sert onu nefislerine hiçbir zaman istediğini vermezdi. Bu Şeyh babamız Şeyh Nazım Hazretleri de aynı şekildeydi. Müsamahası çok çoktu. O kadar müsamaha vardı, yaparlardı. İnsanlar, bazı insanlar bunu başka şey yorarlardı. Halbuki Şeyh Baba kendisinin helal olan şeyi bile nefsine vermezdi çoğu zaman. Ama başka insanlara en aşağısını yapsalar bile onlara razıydı. Hiç namaz kılmayan olan insanlara namaza başlasınlar diye Bir günde 2 rekat en az başlasın, 2'den başlar sonra çoğaltabilirsin diye nasihat yapardı. Ama kendisine hiçbir zaman ne en ufak bir sünneti, nafileyi bile bırakmazdı. Onun için bu yapabildiği kadar insan yapması lazım. Ben yapamıyorum demesin. Muhakkak yapabilir, çok yapabilir ama tabi yaptırmayan nefis, heva, şeytan, dünya, bu dört düşman sen bu iyilik yapmanı, ibadet yapmanı, Allah'a kul olmanı sevmezler. Bunu mani olmaya çalışırlar. Onun için bu yapabildiğiniz şeyi muhakkak sıfırdan başlayın derler. Daha yukarıdan bütün her şeyi yapacağım diye bazen bazı insanlar girerler, evliya alacağım diye. Ondan sonra bir hafta, bir ay, 2 ay falan ondan sonra her şey bırakırlar. O değil, yavaş yavaş başlayıp onu yapabildiğiniz kadar çoğaltmak senin için fayda olur. Şüpheli şeyler dünyada da aynı şekilde kararlı olacak insan. Yapacağı şeyi kararlı yapıp şüphe acaba olur mu olmaz mı dersen o vakit işlerin de iyi gitmez. Bunu Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem her şeyi bize öğretmiş. Hem dünya hem ahiret için bütün güzel sözleri ikisine de faydalıdır. Dünya içinde faydalı olmaz demeyin. Dünya içinde Peygamber Efendimizin mübarek sözlerini dinleyen hem dünyada hem ahirette kazançlı çıkar. Allah hepimizi onun yolundan, onun sünnetini, onun yaptığı şeylerin aynısını yapmaya muvaffak etsin inşallah. Ve minallah tevfik el-Fatiha. Okunan Kur'an hatimleri var. Yasinler, sureler, tebarekler, ayetler, tesbihatlar, tehillatlar, salavatlar, okunan delale hatimleri de Okunan hadislerin hepsini Peygamber Efendimiz âli ashabına hediye ettik vasıtayla cümle enbiya, evliya, asfiya, meşayihlerimizin ruhları için hediye ettik vasıtayla cümlemizin geçmişler ruhları için ne gibi hayır maksatları varsa okuyanların da hasıl olsun. Burada olanların da cümlemizin imanımıza kuvvet olsun. Allah Teala el-Fatiha. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnellezîne yubâyi'ûneke innemâ yubâyi'ûnallâhe yedullâhi fevka eydîhim. Femen nekese feinnemâ yenkusu alâ nefsih. Ve men evfâ bimâ âhede aleyhillâhu feseyu'tîhi ecren azîmâ. Radînâ billâhi rabbena bil İslâmi dînâ ve bi seyyidina Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem nebiyyen lenâ ve rasûlâ. Seyyidina Şeyh Abdullah Faiz Hasan Şeyh Muhammed Nazım Hakkani şeyhen lena ve mürşida vallahu alâ mâ nekûlu vekîl. Allahu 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 hak. Allahu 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 hak. Allahu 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 hak. Hasbunallah ve ni'mel vekil. Ni'mel mevla ve ni'mel nasir. Gufranek Rabbena ve ileykel masir. El-Fatiha.